Son 2 yıldır Samsun'un turizminde çok ciddi gelişme göstergeleri var. 4 ulaşım arterinin de çok aktif, verimli kullanılıyor olması, düğüm noktası olması çok önemli. Şu anda da Soçi'den hareket eden Astoria Grand adlı bir Rus kruvaziyer gemisi 2 Kasım'da, yani yarın Samsun'umuza geliyor saat 10'da. 1300 personeliyle beraber, yolcusuyla 1300 kişi var. 861 yolcu, 442 personelle limanımıza yanaşacak ilk kez. Dolayısıyla Karadeniz'i Samsun'dan başlayarak turlayıp tekrar Soçi'ye dönecek. Bu çok önemli bizim için. Samsun'un hemen hemen ticari, turistik, efendim, parklarını, yeşil alanlarını, gezilebilecek müzelerini, tarihi yerlerini, başka yerde göremeyecek olduğu harika destinasyonlarını program yaptık. 5 ayrı program, ayrı ayrı araçlarla, ayrı ayrı gruplara onların da gezmesine yardımcı olacağız. Ve dolayısıyla Samsun'un özellikle ticari alanda, merkezinde çok ciddi bir hareketliliğe sebebiyet verecekler. Kanaatim o ki bunların çoğu Samsun'a belki ilk kez gelen insanlar, %98'i. Nasıl ki Samsunluların bile uzun aradan sonra Samsun'a geldiğinde şaşkına dönen, hakikaten mest olan insanlarımızdan çok daha fevkinde, fevkalade bir şekilde bu şehrimizi beğeneceklerini umuyoruz. Bu konuda iyi bir ev sahipliği örneği de vermek istiyoruz. Limanımız son derece müsait. Her şeyimize hazırız. Her şeyimize hazır olduklarında gelmelerini arzu ettik. Aralık ayı itibariyle turizm master planımızda bakanlık desteğiyle beraber şu anda oluşturuyoruz. O master plan çerçevesinde tüm ilgili kamu kurum ve kuruluşları başta Büyükşehir Belediyesi olarak da o planın gereklerini yerine getirme noktasında müthiş bir vizyon projelere ve gayrete tanıklık edeceğiz ilave. Dolayısıyla bu kruvaziyer geminin Samsun'umuza uğraması bizim için çok önemli. Bambaşka bir milat. Hayırlı uğurlu olsun. Bu şehrin turizm potansiyeli çok yüksek. Şehir ismi vermek istemiyorum. DM turizm merkezlerinden aşağı değil. Ama bunun destinasyona dönüştürülmesi, bunların tanıtımı, bunlarla ilgili gelen insanların mutlu olacak olduğu, rahat edecek olduğu şekliyle yatırımların gerçekleştirilmesi, bir de halk olarak da, ilgililer, yetkililer olarak da turizme hazır olmanız gerekiyor. Turizm demek evimize getirdiğimiz en nezih misafir demektir. Ona biz her konuda rahat ettirecek, güven içerisinde, sağlıklı bir ortamda hijyenik beslenme ve bizim o müthiş gastronomimizi en iyi şekilde sunmamız gerekiyor. Bu konuda da çok büyük mesafeler kat ettik. Dolayısıyla çok iyi netice alacağımızı düşünüyorum. Özellikle kuzeyde, evet, bu kruvaziyer geminin Samsun'umuza uğraması, Samsun'umuzu görmeleri o bölgeden diğer turizm alanlarında da Samsun'a ziyareti çok büyük ölçüde artıracağını hesaplıyoruz. İstatistikleri de bu konuda Şu anda İstatistik Bölge Müdürlüğü'yle bir çalışma da yapıyoruz. Turizmde her attığımız adımın, her oluşturduğumuz bir gayretin neticesini de istatistiksel olarak görmek istiyoruz. Bilerek gitmek istiyoruz. Turizm Master Planı da aslında en çok da hem yatırım noktasında hem turizmimize gelişmeyi izleme noktasında bize çok ciddi destek verecek.